Herkese selamlar. Bugün MEB'in yayınlamış olduğu Şubat ayı örnek sorularını çözeceğiz. Fen bilimlerinin. Hemen ilk soruyla başlayalım. Bir kalemimizi de seçelim de. Önce rengini seçelim. Kırmızı seçelim bu defa. Şimdi dünyanın ekseninin eğik olmasına, güneş etrafında dolamasına bağlı olarak güneş ışınlarının dünya üzerinde düşme açısı yıl boyunca değişmekte. Güneş tepe noktasına geldiğinde o yarımküreye güneş ışınları en dik açıyla ulaşıp yaz mevsimi yaşanmaktadır. Şimdi tepe noktasına geldiğinde demiş en dik açıyla ulaşır, yaz yaşanır. Tepe noktası burası değil mi? O zaman burası ne olacak? Yaz olacak. K yaz. Aşağıda görselde güneşin yılın farklı mevsiminin gökyüzünü izlediği yollar dünya güneşi etrafındaki konumları verilmiştir. Şimdi bu yaz ise bu ne olur? Sonbahar olur. Bu da kış olur. En eğik geldiği zaman. Şimdi buna göre dünyanın konumlarından hareketle dönenceler üzerindeki yerlerde güneşin izlediği yollar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Şimdi diyor ki dünyanın konumu 1 iken dönence yengeç dönencesi, güneşin izlediği yol K. Şimdi bakın bir konumundayken güneş yengeç dönencesine dik ve dike yakın gelir. Yani burada yaz yaşanır değil mi? 21 Haziran gün dönümüydü. O zaman bu doğru. 2 yengeç dönencesidir diyor. 2 konumunda yengeç dönencesi, güneşin izlediği yol M, kış. Şimdi burası yengeç dönencesi için sonbahardır. Biliyorsunuz 23 Eylül'de gece gündüz yaşanıyor, eşitliği yaşanıyor. Ondan sonra kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya başlıyor. Yanlış. 3 Oğlak dönencesi, 3 Oğlak dönencesi konumu L. Şimdi Oğlak dönencesinde 3 konumundayken güneş ışınları bu defa güney yarımküreye dik olarak geliyor. Bu defa güney yarımkürede hangi mevsim var? Yaz var. O zaman L demiş, L sonbahar katiyen olmaz. 4 Oğlak dönencesi, 4 de Oğlak dönencesi için artık yaz bitti. Güney yarımküre için ne başladı? Sonbahar başladı Oğlak dönencesi için. M kışı gösteriyor, olmaz, bu da yanlış. Cevap Adana oluyor. 2'ye baktım. Verilen grafiklere göre aşağıdaki çaprazlamalarla ilgili yapılan yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur? Hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Bezelyelerde düzgün tohum aleli baskın, buruşuk tohum aleli çekiniktir. Şimdi KLM bezelyeleri kendi aralarında çaprazlanmış ve çaprazlanma sonucu ortaya çıkacak bireylerin fenotip olasılıkları grafikte verilmiştir. Şimdi buruşuk tohum, düzgün tohum. Zaten bize şu bilgi vererek çok yardımcı olmuş. Düzgün tohum buruşuk tohuma baskın. Büyük D, küçük d olsun. Baskın büyük, çekinik küçük harf.
Şimdi birinci çaprazlamada buruşuk tohum %25 oranında çıkmış. Düzgün tohum %75. İkincisinde de %50 %50. Şimdi ben bunlardan yola çıkarak genotiplerini çıkarabilir miyim? Evet. Şimdi %25 buruşuk tohum, biz dedik ki çekinik karakterlerin fenotipte çıkabilmesi için saf döl olması lazım. Yani bu şekilde değil mi buruşuk tohum? Düzgün tohummuş %25, yani 4 taneden bir tanesi buruşuk tohum. Geriye kalan 3 tanesi de düzgün tohum. Şimdi bir kere kesinlikle hepsinde ne olacak? Hepsinde bir kere büyük D olacak. Şimdi büyük D'nin biri buradan gelsin. Küçük D'nin biri buradan gelecek, biri buradan gelecek. Şimdi burada küçük D olursa ne olur? %50 buruşuk tohum çıkar değil mi? Küçük D, küçük D, küçük D, küçük D. O zaman burası da ne olur? Büyük D olur. O zaman buldum. Büyük D, büyük D, büyük D, küçük D, büyük D, küçük D, küçük D, küçük D, K ve L. Şimdi burayı bulalım. %50 buruşuk, %50 düzgün. Şimdi o zaman %50 dediğine göre 4 ihtimalin ikisi buruşuk. İkisi de düzgün ama fenotip dediği için fenotipte biliyorsunuz tek harf var. Şimdi buruşuk çıkmış değil mi? 4 taneden 2 tanesi. Şimdi saf döl, çekinik karakterlerin fenotipte çıkması için genotipinin saf döl olması gerekiyor. Mesela burada da öyleydi değil mi? Bakın %75. 3 tanesi düzgün, bir tanesi küçük. Şimdi o zaman ben buradan bu karakterlerimi bulmaya çalışacağım. Şimdi küçük D'nin biri buradan, biri buradan gelecek. %50 büyük D mutlaka olacak. 2 tane küçük D geldiği için burası da böyle olacak. Bakın büyük D küçük D, büyük D küçük D, küçük D küçük D. Evet tamam, bunu da buldum. Şimdi K ve ikisinde K ortak. O zaman K ne oluyor? K büyük D küçük D oluyor. Yazdım. Bu da K. O zaman diyor ki hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlik soruların özelliği neydi? İhtimal olmayacaktı. Çok net. Ya evet ya hayır. K bezelyesi düzgün tohumlu bir bezelye ile çaprazlandığında oluşan bezelyeler %25 olasılıkla buruşuk tohumludur. Bakın düzgün tohumlu bir bezelye ile çaprazlandığında K bezelyesi nedir? Melez. Düzgün tohumluyla çaprazlarsak iki ihtimal çıkacak buradan. Bakın oluşan mesela buruşuk. Hiç buruşuğun adı yok. Tamam, bir de şöyle yapalım. İki tane melez düzgün tohumlu çaprazlayalım.
Bakın ne oldu? %25 geldi ama buradan gelmedi. Bu kesinlik sorusu olduğu için bu gitti. Ya olur ya olmaz. L ile aynı fenotipte olmayan, L'nin fenotipi neydi? L'nin fenotipi büyük D küçük D'ydi. Melez baskın. Fenotip, aynı fenotipte olmayan bir bezelye aynı fenotipte olmayan, bunun fenotipi nedir? Büyük D'dir. O zaman aynı fenotipte olmadı dediğine göre küçük D olacak. Aynı fenotipte olmayan o zaman melez saf döl çekinik. Bir bezelye M ile çaprazlandığı zaman %100 homozigottur. Evet, neden? Zaten belli ortada, bu çok net. Bursa. K ve L ile aynı fenotipteki bezelye çaprazlandığında K ve L ile aynı fenotipte, fenotip diyor bakın dikkat edin bunlar. İki bezelye çaprazlandığında oluşan bezelyeler %50 olasılıkla homozigot baskın genotipte olabilir. Şimdi bakalım K ile L ile aynı fenotipte dediği için şimdi büyük D küçük D de olabilir. Büyük D büyük D de olabilir. Şimdi bakın bu ihtimalde de fenotipte büyük D büyük D çıkar. Bu ihtimalde de fenotipte büyük D büyük D çıkar. O zaman burada da iki ihtimal olduğu için gitti. M ve N aynı, M aynı fenotipte bir bezelye ile çaprazlandığında %50 buruşuk tohum bezelye olur. M aynı fenotipte bir bezelye ile M neydi? Küçük D küçük D. Bunu çaprazladığımda %50 değil %100 homozigot buruşuk tohum oluşur. O zaman cevap Bursa oluyor. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Krizalit pupa tırtılın kelebeğe dönüşme evresinde kendi çevresinde ördüğü koza içindeki devinimsiz durumudur. Bir araştırma için öğrenciler mavi kanatlı morfo kelebekleriyle bir kontrol deneyi yapmışlardır. Bu kelebekler genellikle bozuk ve meyve çürümüş mantarlarla beslenirken jakamar kuşları tarafından avlanır. Bu jakamar kuşu morfo kelebeğini de avlıyormuş. Bunu anladık. Öğrenciler yeterli sayıda krizalit, morfo kelebeği, jakamar kuşu bulunan iki bahçe hazırlayıp K bahçesine ağırlıklı olarak mavi bitki ve kayalıklar, K'ye mavi, L bahçesine de sarı bitki ve kayalıklar, L'ye de sarı. Bir ay boyunca düzenli olarak besin ve su bırakarak ortamı gözlemlemişlerdir. Deneyin başlangıcında ve sonunda bu canlıların sayısı hangisi olabilir? Şimdi ben hemen şunu çıkarımda bulunuyorum. Jakamar kuşu mavi ortamda morfo kelebeklerini fark edemeyecek, avlanamayacak, açlıktan dolayı bir müddet sonra ölümler başlayacak. Ama L bahçesinde kuşları çok rahat fark ettiğinden burada da kelebeklerin sayısı az olacak, kuşların sayısı fazla olacak. O zaman şıklarda K bahçesinde kelebeklerin sayısı fazla, kuşların sayısı az olacak. 75'e 100, 20'ye 15. L bahçesinde de kelebeklerin sayısı fazla, az özür dilerim sarı olduğu için avlanacak. Kuşların sayısı fazla olacaktır. O zaman cevap Bursa. Şimdi bakın K bahçesinde kelebeklerin sayısı aynı kalmış. Bu bir kere buradan kaybetti. Fazla olmalıydı. 25-30 kuş sayısı asla artamaz mavi bahçede. Bu gitti. Burada 150'ye 175 artmış. Kuş sayısı azalmış. Tamam, problem yok. Ama L bahçesinde 150'de 150 kalmış. Bunun azalması gerekiyordu. Kuş sayısı da azalmış olmaz. Peki buradaki sıkıntı ne? 40'a 80 olmuş. Tamam, kelebek sayısı artmış. Kuş sayısı azalmış. 70'e 100 olmuş. Yanlış. Burada kelebek sayısı azalmalıydı. Kuş sayısı da artmalıydı. Bakın gördünüz mü? Bu yüzden cevap Bursa oluyor. Şimdi katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve kuvvetin etkisiyle basınç oluşur. Hemen buradan katı basıncını bir hatırlayalım. Katı basıncı eşittir ağırlık bölü yüzey alanı. Biz katılarda kuvveti de ağırlıkla aynı alabiliyorduk. Demiştik ki ağırlık yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Katı basıncı yüzey alanıyla ters, ağırlıkla kuvvetle de doğru orantılıydı. K basıncını etkileyen değişkenleri gözlemlemek amacıyla özdeş tuğlalar kullanılarak deneyler yapılmış. Aşağıdaki deneyler. Şimdi K, L, M, 2, 2, 2, yüzey aynı, tek yüzey, 2 yüzey, 2 yüzey. Bunlar özdeş tuğlalar. Şimdi bunlara sayısal değer vererek çözmek istiyorum en başta. 10 Newton olsun. İkisi de ayrı ayrı 10 Newton olsun. Ne yaptı? 20. 10, 10. Bu da 10'ardan 30 Newton yaptı. Bir dakika, gözükmedi bu, yanıltmasın bizi. Şimdi bakın. Bunu her birini de 10 Newton dersem 30 Newton oldu. Yüzeyi 2S. Bu 20 bölü 2S. Bu da 20 bölü S. Bunun basıncı ne oldu? 20 bölü 1'den 20 Pascal oldu. 20 bölü 2'den 10 Pascal oldu. 30 bölü 2'den 15 Pascal oldu. Tamam. Şu 10 arkadaşlar. Birinci deney basınç yüzey alanı ilişkisini incelemek için K ve L düzenekleri kullanılmıştır. Basınç yüzey alanı ilişkisini incelemek için K ve L kullanılmıştır. Bakın burada S, burada 2S. Ağırlıklar aynı. Evet, bu doğru. İkinci deneyde basınç kuvveti ilişkisini incelemek için L ve M düzeneklerini. Yüzey aynı, ağırlık farklı, doğru. Yukarıdaki deneyleri yapan bir öğrenci elde ettiği bilgilerin günlük hayatta kullandığını görmek için gözlem yapmıştır. Kayak takımlarına karın üzerinde duran sporcu, kar botlarıyla karın üzerinde duran sporcu. Şimdi bakın bunun ağırlığı aynı değil mi?
Atıyorum, tamamıyla kafadan atıyorum. 50 Newton olsun ağırlığı. Çocuğun ağırlığı 50 Newton. Şimdi burada her şey aynı, değişen ne var? Bir tek kayak yok. O zaman yüzey alanı azalmış değil mi? Mesela burada yüzey alanı 5S olursa, şimdi 50'ye bölünebilecek seçiyorum. Burada da 2S'e düşmüş, yüzey alanı azalmış. Rakamları tamamıyla atarak veriyorum. Buna göre öğrencinin bu gözlem için yaptığı aşağıdaki değerlerden hangisi doğrudur? Kayak takımının ağırlığı ihmal edilecek, tamam. Ağırlığı değişmediği için sporcu iki durumda da aynı miktarda batmıştır. Hayır, 50 bölü 5 10 Pascal, 50 bölü 2 25 Pascal yapmıştır. Buradaki basınç daha fazla. Yanlış. Bakın şöyle yapalım hatta. 50 bölü 5'ten 10 Pascal. Burada 50 bölü 2'den 25 Pascal. Böyle soruları çözerken sayısal değer vermek işinizi biraz daha kolaylaştıracaktır. O zaman buradaki basınç fazla, daha fazla batar. Gitti birincisi. Birinci durumda sporcu kara daha az batmıştır. Bunun sebebi ikinci deneyle açıklanabilir. İkinci deneyle açıklanabilir. Yani ağırlıklar, yüzeyler aynıyken ağırlıklar fazla. Hayır, ağırlıklar aynıyken yüzeyler farklı. İkinci deney değil, birinci deneyle açıklanır demeliydi. İkinci durumda sporcu daha fazla batmıştır ve bunun sebebi ikinci deneyle açıklanabilir. İkinci deneyle açıklanabilir. Hayır, yine ikinci durumda sporcu daha fazla batmıştır. Bunun sebebi ikinci deneyle açıklanabilir. İkinci deneyde ağırlık yüzey aynıyken ağırlık farklı. Hayır, burada ağırlık aynıyken yüzeyler farklı gitti. İkinci durumda sporcu daha fazla batmıştır. Bunun sebebi birinci deneydir. Neden? Ağırlık aynıyken yüzey alanı değişmiştir. O zaman cevap Denizli diyoruz. Şimdi bilim insanı Torricelli açık hava basıncı, civa basıncı karşılığını bulmak için aşağıdaki deneyi yapmıştır. 76 santim boşluk, civa, civa çanağı, deniz seviyesi. 0 derecede deniz seviyesinde bir tarafı kapalı 1 metre uzunluğundaki cam boru civa ile doldurmuştur. Borunun ağzını kapatıp ters çevirmiştir. Boruya civa dolu kabın içine daldırıp ağzını açtığında boru içindeki civanın bir kısmının kabın içine boşaldığını ve 76 santimde kaldığını gözlemlemiştir. Şimdi 0 derece deniz seviyesinde yapıyor. Bu bilgiler doğrultusunda gerekli önlemler aldıktan sonra deniz seviyesi 0 derecede aşağıdaki düzeneği kurmuştur. 100 santim K noktası. Cam borunun en altındaki K noktasından boruya zarar vermeden bir delik açmış. Bu deliği oyun hamuruyla kapamış. Cam boruyu cıvayla doldurmuş ve parmağıyla ağzını sıkıca kapatıp alttaki oyun hamurunu çıkarmış.
Bu deneyle ilgili olarak hangisi doğrudur? Cıva basıncı açık hava basıncından fazla olduğu için cıvanın bir kısmı K noktasından yere dökülür. Evet doğru, cıvanın yoğunluğu çok fazla biliyorsunuz. Bu düzenek deniz seviyesinden daha yüksek bir yere götürülürse cıva K noktasından yere dökülmez. Olur mu? Bu düzenek deniz seviyesinden daha yüksek bir yere götürülürse K noktasından yere dökülür. Hatta deniz seviyesinde 76 santim kalmıştı. Mesela biz şurası deniz olsun. Yükseklere çıktıkça açık hava basıncı azalacağı için mesela deniz seviyesinde 76 ise dağın zirvesinde 74 oluyor. Olmaz, yanlış. Yoğunluğu cıvadan daha az, daha fazla dökülür aksine. Yoğunluğu cıvadan daha az olan bir sıvı kullanılırsa K noktasına akan sıvı miktarı cıvaya göre daha az olur. Bu da doğru. Sebebi şu. Çünkü biliyorsunuz cıva bir metaldir, sıvı metaldir. 13.6 yoğunluğu. Bundan daha az bir yoğunluğu az bir sıvı kullanılırsa yapacağı basınç azalacağı için daha az sıvı akar. Bu yüzden cevap Ceyhan olur. Yapılan renklendirme ve tarama kuralı dikkate alındığında verilen periyodik tablo kesitinde aşağıda gösterilenlerden hangisi bulunabilir? Şimdi burada bir kurala göre yapmışlar. Farklı sınıfa ait. Şimdi bakın. 2 yatay çizgi, 3 yatay çizgi, 1, 2, 3, 4, 5 yatay çizgi. 3 paralel, 2 paralel, 3 paralel çizgi. O zaman şimdi mavide bir yatay çizgi. Ha bakın 2 kırmızı yatay çizgi ne oldu? 2A. 2A 3. periyot. Peki 3 yatay çizgi 3. periyot nedir? 3. periyot özür dilerim 2. periyot oluyor. Çok pardon. Paralel çizgileri periyot demiştik. 2. periyot 1, 2, 3. 3A grubu. Doğru. Burası ezbere biliyoruz zaten bunu. Peki bu ne? Bu da 3. periyot. Şuraya yazalım. 3. periyot 1, 2, 3, 4, 5. 5A grubu. Doğru mu? Doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8A grubu. Tamam, doğru. Demek ki paralel çizgiler periyotu yatay çizgiler grubu belirtiyor. O zaman paralel çizgiler periyotu belirttiğinde birinci periyot 1A grubu, ikinci periyot 1, 2, 3, 4, 4A grubu, 1, 2, 3, 4. Dördüncü periyot 1, 2, 3, 4, 5A grubu. Bu da birinci periyot 3A grubu. Şimdi da yok, gitti. Burada ikinci periyot 4A grubu, ikinci periyot 4A grubu turuncu demiş.
Evet, bu olabiliyor, doğru. Birinci periyot 1A grubu. Birinci periyot 1A grubu demiş ama bu ametaldir. Birinci, burada kim vardı? Hidrojen vardı. O zaman bu da yanlış bir gösterim olur. Cevap Bursa olur. Buna göre çay bitkisiyle ilgili hangileri doğrudur? Oksidasyon sonucu bir madde oksijenle kimyasal tepkime girerek renk değiştirebilir. Bu nedir? Kimyasal değişimdir. Çay bahçelerinde toplanan çay yapraklarına fabrikalarda uygulanan işlemler aşağıda görsellerde verilmiş. Çay bitkisi alınmış. Çay yapraklarında bulunan su sıcak hava ile buharlaştırılmış, fiziksel değişim. Çay yaprağı renk ve koku özelliklerini koruyor. Çay yaprağı oksidasyon işlemi sonucu karararak renk değiştirir. Bu aşamada çayda istenen renk, koku, tat ve aroma oluşturulur. Bu da kimyasal. Bakın burası fiziksel değişime örnek. Burası da kimyasal değişime örnek. O zaman birinci aşamada gökkuşağı oluşurken meydana gelen değişim geçirmiştir. Gökkuşağı fiziksel değişimdir. Doğru. İkinci aşamada yapısını oluşturan atomların kimliği değişmiştir. Atomun kimliği değişmez. Kimyasal değişimde atomun kimliği değişmez. Atomların sayısı ve cinsi korunur. Sadece farklı kimyasal bağlar oluşur. Mesela sodyumla klor kimyasal tepkimeye girdiğinde sodyum klorür oluşuyordu. Burada aralarında yeni bağlar oluşarak yeni özellikte bir madde oluşturuyordu. Atomun kimliğinin değişmesi protonun değişmesi demektir. Böyle bir şey olamaz. İkinci aşamada yapısına oksijen atomları eklenmiştir. Bu da doğrudur. Cevap 1-3 olur Ceyhan. Evet, son iki sorumuz. Hazırlanan bu projelerinden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur? Şimdi diyor ki A grubu elementi için nötralde bir element atomunun elektron dağılımındaki katman sayısı o elementin periyot numarasını son katmandaki elektron sayısı grup numarasını verir. Bir öğrenci proje ödevi olarak elementlerin periyodik tablodaki yerini gösteren şekildeki gibi abaküs tasarlıyor. Modelde her bir renk farklı bir element atomu temsil etmektedir. Her bir renk farklı bir element atomunu, boncukların üzerindeki rakamlar o katmanda kaç elektron olduğunu göstermektedir. Şimdi bakalım 2, 8, 8, 10. Kırmızının 1, 2, 3, 4. periyot 2A grubu. Kırmızı. 4. periyot 2A grubu. Mavi 3. periyot 8A grubu. Yeşil 4. periyot 1A grubu. Sarı 2. periyot 1A grubu. Hangileri doğrudur demiş. Kırmızı ve yeşil renkli elementler benzer kimyasal özellik gösterir. Kırmızı ve yeşil. Şimdi bakalım biri 2A, biri 1A. Hayır, aynı grupta olanlar benzer kimyasal özellik gösterir. Bunlar farklı gruplarda. Biri alkali metal, diğeri toprak alkali metal. 1A alkali, 2A toprak alkali. Atom numaraları. Şimdi bakalım 10, 18, 20.
18, 10, 18, 19, 3. Kırmızı ile yeşil eşit. Bir kere kırmızı 20, yeşil 19 gitti. Yeşil ve sarı renkli elementler aynı yatay sırada bulunur. Yeşil ve sarı 4. periyot, 2. periyot. Hayır. Mavi renkli element periyodik tablonun en sağında bulunur. 3. periyot 8A grubu. Evet, 8A grubu periyodik tablonun en sağında yer alıyordu. Bu doğru bir cevap. O zaman cevap Denizli, burası 8A'ydı hatırlarsanız. 9. soruya bakalım. Verilen bilgilere göre hangi çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Aşağıda fotoğraf kartı sıcaklığın sıfır altında 17 derece olduğu bir güne aittir. Bakın sıfırın altında. Görselde tencerede bulunan 90 derece sıcaklığında su hızla gökyüzüne saçıldığında gerçekleşen durum vardır. Suyun bu süreçte geçirdiği sıcaklık zaman grafiği aşağıdadır. Bu YouTube'da da bunun videoları var. Mesela Yakutistan'da yapıyor bir YouTuber. Orada suyu havaya fırlatıyor. Ruhi Çenet'in son videolarından birinde hatta izleyebilirsiniz. Orada Yakutistan'da suyu böyle atıyor. Gerçekten bu manzara oluşuyor. Şimdi verilen bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Tenceredeki su saftır. Şimdi nereden anladım? Buradan 5 derece sıfıra inmiş, belli bir süre sabit kalmış. Saf maddeler hal değiştirirken sıcaklığı değişmez. O zaman bu doğru. Su ortama ısı vermiş. Bakın bu bir soğuma grafiği, dışarıya ısı vermiş. Evet. Bu durum kırağa örnek verilebilir. Bu durum donmaya olan örnektir. Kırağda direkt gaz halden katı hale geçiş vardır. O zaman cevap Ceyhan olur. Yanlış. Daha soğuk ortamda deney daha kısa sürede gerçekleşebilir. Evet, doğru. Şimdi 10. soruda bakalım. Yalnızca bu deneyden hareketle sonuçlarından hangisine ulaşılabilir? Öğretmen asit bazlarının etkilerini göstermek için metal, içi metal, dışı cam. İçi metal, dışı cam. pH değerleri verilen Kl çözeltilerini kullanarak deney düzeni hazırlıyor. Bakın K 1 ile 7 arasında olanlar asit, <clears throat> 7 ile 14 arasında olanlar çok pardon baz. 7'de nötrdü, hatırlayalım. 0'a yaklaştıkça asitin kuvvetliliği artıyordu. 14'e yaklaştıkça bazın kuvvetliliği artıyordu. En kuvvetli asit hidroklorik asitti. En kuvvetli basit de sodyum, bazda sodyum hidroksiti. Şimdi K sıvısı bardağın içine dökülmüş. 10 dakika sonra bardağın içinde aşınma ve gaz çıkışı görülmüş. Şimdi K asit ya, K asittir. Metallerle tepkimeye girer. Niye? Metaller bazik özelliktedir. Tamam. Bardak yarısı sıvıda olacak şekilde içinde K sıvısı bulunan başka bir kaba konuluyor. 10 dakika sonra hiçbir değişim olmuyor. Niye? Asitler camla etkileşime girmez. Sonra L sıvısı bardağın içine konuluyor. 10 dakika sonra hiçbir gözlem olmuyor, hiçbir değişim olmuyor. Neden? L bazdır.
Baz da metallerle tepkimeye girmez. Sonra bardak yarısı sıvı içinde olacak şekilde içinde L sıvısı bulunan başka bir kaba konuluyor. Ama 10 dakika sonra tahribat gözlemleniyor. Neden? Bazlar camları aşındırır. En önemli örneği de neydi? Tabii ki bulaşık makinesinde yıkanan cam bardaklarımızda. O zaman bununla ilgili hangisine ulaşılabilir? Deneylerin hepsinde kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Deneylerin hepsinde kimyasal tepkime gerçekleşmiştir. Hayır, bakın burada tepkime var ama burada yok, gözlenmiyor. Değişim gözlenmiyor, burada var. Hepsinde tepkime gerçekleşmedi. Asitler metallere, bazlar camlara etki eder. Evet doğru. Burada metali, burada camı etki ettiğini gördük. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Evet, bu da doğrudur. Ama bununla bir alakası yoktur. Bu deneyde kütle korunumuyla alakalı bir bilgi yok. O yüzden bu doğru bilgidir ama bununla alakalı olmadığı için bunu da eliyoruz. Yalnız 2 Adana oluyor. Evet, fen bilimleriyle ilgili örnek sorularımız, Şubat ayı örnek soruları bu kadardı. Bir sonraki örnek soru çözümünde buluşuncaya dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.